İnsanlar niye snowboard'una waxlar ve bıçaklarını bileylermiş? Dünyalar değişiyormuş. Ben bu kadar tork basamadım. Bıçaklar bileylene kadar inanılmaz tork basabiliyorum şu anda. Selam millet. Ben Alphan Ecevit. Videoya hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bir saniye. Bakalım biriyle tanıştırayım size. Evet.
Merhabalar, ben Serkan Ayaz. Ekin Ata Grand Toprak Otel Kayak Odası'nda çalışıyorum. Ve abimizle tanıştık.
Ne yapıyoruz bugün?
Vallahi bugün işte gördüğünüz gibi manzaramızı falan gösteriyorsunuz. İşte anlatma.
Manzarayı gösteriyorum. Esas, esas hedef ne? Esas hedefimiz ne bugün?
Vallahi asıl hedefimiz bugün bakım, bakım yapacağım.
<laughs> bu bu bakıma ihtiyacı olmuş sende.
Şu kaya...
Bıraktım.
Evet.
Şu <laughs>
Bunun bakımını yapacağım. Bak bunun bakımını yapacağım. Bunun ve bakımını tüm arkadaşlara göstereceğim. Kanalımıza abone olun. Değil mi abi?
Lütfen. Evet, bu board yaşar mı? Bir de onu sorayım sana.
Vallahi ben yaşatırım.
<laughs> Tamam.
Ben yaşatırım. Benim adım Serkan Ayaz. Yaşatırım ben bunu. Ben bu arada alıyorum. İstiyorsanız bir doğayı gezdirin arkadaşlara.
Yok, birli- birlikte yapalım. Ben de sıkıntı olmayacaksa ben de geleyim, birlikte yapalım.
Yapalım mı şimdi? Tamam. Birlikte yapalım abi.
Hadi bakalım.
Gel abi. Ne yapacağız?
Merhabalar.
Alphan Ecevit.
Emre ben.
Siz, siz ne yapıyorsunuz efendim?
Biz dolanıyoruz kendimiz.
Dalani, hadi bakalım.
Alpay Bey'e sen bir çay doldur. Ben şu...
Hiç hiç gerek yok çay maya. Birlikte ben ben de öğreneyim çünkü on beş senelik board herhalde dört kere falan wax yapılmıştır.
Ya şuraları göstersene abi.
Hiç izlemedim de.
Bak buralar ne olmuş sen? Nereye gittin sen?
Göstereyim.
Bu dolgular var ya abi.
Erkeğe sen bittin.
Ama on beş sene ya. Yani her yerde ercik.
Özel İta- İtalya'dan geldi abi bu dolgular.
<laughs>
Bakın hemen geliyorum.
Onlar da çeker misin?
Nerede bu dolgumuz?
Şurada.
Ne do ha o ne ya? Onlarla mı doluyor? Ben hiç bilmiyorum bak. Bir Laz'a anlatıyormuş gibi <laughs> anlatın siz. Abi canım az... Aa öyle mi?
Dur şimdi ben buna e, kademe kademe vuracağım.
Vay. Bu plastik ciddi onun için mi ya?
Hı hı.
Ne enteresan şekli var. Emre Bey değil mi? Ee, ne kadar zamandır uğraşıyorsunuz Emre Bey bu işle?
Ee, iki buçuk yıl oldu galiba. Oldu mu Serkan Bey?
İki buçuk aydır Emre Bey yeni başladı mesleğe.
Abartalım abartalım ya. <laughs>
Ben altı yıldır bu mesleğin içindeyim.
Hayırlı olsun.
dört yıl burada, iki yılda Uludağ'da oluyor.
Uludağ nasıldı?
Uludağ kalabalık oluyor ya. Alışamadım buraya bir türlü.
O zaman tebrik. Uludağ kötü ya. Öyle şöyle. Uludağ iğrenç bir yer.
Uludağ çok berbat ama bizim yüzde seksen
Hiç. Hiç bilmiyordum vallahi, şu plastik parçaları eriterek dolgu yapıyormuşuz. Çok sert de değil. O da düzleştiriyor mu?
Evet. Görüyorsunuz.
Evet.
Vay be, pürüzsüz bir board'um oldu ha.
Şimdi daha ne yaptın daha bu?
Vallahi daha ne yapacağım?
Ben dur şimdi.
Şimdi daha ne var bundan sonra?
Şey vuracağım. Ee, zımpara.
Zımpara ha o. Ondan sonra da var. Şeyleri yapıyor muyuz? Bıçakları yapacak mıyız?
Yapacağım evet.
Oo, süpersin. En büyük delik burasıydı. Delik kayboldu. <laughs>
Arkadaşlar e, dolgumuzu erittikten sonra bu elimizde gördüğümüz sistre, ondan altını kazıyoruz ve ondan sonra zımparaya vuracağız. Hep birlikte izleyelim. Şimdi sırada e, şey var, çelik artı, evet, artı elmas vuracağım.
Çelik ha, çelikleri yapıyoruz. Okey. Artı?
Elmas yani pürüz, pürüzlüklerini alacak.
Vay, zengin olacak. <laughs>
Hep birlikte izleyelim arkadaşlar.
Rakam beş mi? Beş vereceğim sana.
Vay, o kadar. Öyle şey yapıyorsun.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ben de herhalde böyle kıvılcım mıvılcım çıkıyor, bir şeyler yapıyor diye düşünüyorum. İyi bari, bu kolay, iyi, rahatmış bu sizde.
Şimdi alacağım üçüncü şey çok ince olacak. Açı veriyor çünkü.
Bu mu? Bu yaptığın ha.
Oh my god. Şöyle diyorsunuz. Öyle olmasın.
Şöyle bakalım. <laughs> Hiçbir şey yok altta. Oha.
Elmas da vuracağım şimdi. Elmastan sonra bakın.
Evet, ilk daha, daha ilk vuruşta altla üst arasında bayağı fark vardı. Bakalım ne olacak. Bundan kenarlar sivrileştiriliyor. Ondan sonra elmas diyen bir aletle daha da sivrileştiriliyor kenarlar.
Servis. Servis fazla değil, şey yap.
Ben bayağı kıvılcım falan çıkacak bekliyordum. Uy falan.
Bayağı güzel.
Oha, ben nasıl dönüyormuşum?
Görüyorsunuz.
Devamlı.
Bakalım.
Serko ütüyle işin bitti mi?
Yok.
Ne yapacağım?
Şimdi wax ne işe yarıyor?
Wax bunun kar tutmasını engelliyor. Bunun stresini vurduğun zaman hızlı gitmesini ve ne bileyim altı ufak çizikler varsa ufak çizikleri de kapatıyor.
Onları kapıyor.
Wax güzel bir şey.
Waxsız snowboard olmaz değil mi?
Evet, çünkü bol kar yapıyorsunuz ya, kar tutmaz alt.
Aynen.
Herhalde beni bir sene bu sene yani bir sene daha idare eder seneye. Yani yüz bin takipçi herhalde seneye olacaktır. Seneye artık yeni board alırız değil mi? Ya bu, bu beni idare eder bir sene daha.
Alırsınız evet. Bu sene idare eder. Şimdi bak board'a.
Ondan sonra.
Hangi board hiç bakım görmemiş ya.
Olabilir biliyor musun? Emin değilim yani on beş senede belki dört kere görmüş olabilir. Yarın göreceğim aradaki farkı.
on beş senede dört defa.
Board'un çünkü rengi değişti. Şimdi yediriyorum ben şeyi, board, şey, wax'ı.
Tamam. Sarıkamış'a geldiğinizde buraya Toprak Otel'e gelip burada yaptırıyorsunuz ki adam gibi olsun board'unuzun wax'ı. Harbi board renk değiştirdi. Oh. <laughs> Griydi ya bir ara benim board'un altı. Ne, ne kadar bekliyoruz bunun soğumasını?
Şu dışarı alsana. Bu, bu on beş dakika, on dakika dışarıda soğusun. Vallahi
Ne kadar, ne kadar zamanda bir bakım yapılmalı?
yani her iki yılda bir hani kayağınız, yani kayışa göre bir bakım yapmanız lazım.
Değil mi? Ka- kayışa göre ama evet adam gibi.
Şimdi aracınıza yağ koymazsanız ne olur?
Patlar.
Araçtan iyi randıman alamazsınız. Bakımını ne kadar iyi yaparsanız daha iyi kayarsınız.
O kadar iyi olur. Ben mesela benim board'u sanırım on beş senede belki iki kere üç kere baktım, bakım yaptırmışımdır.
Baya, baya bir
Bak biraz hor kullanıldı aynen. Belli bir şeyden sonra bıraktım artık.
Tamam.
Bakalım göreceğiz şimdi ne kadar fark edecek. Evet, snowboard'umu bak baklattıktan sonra ilk deneme fark. Yürürken bile fark ettiğini düşünüyorum. Yürürken bile fark ettiğini düşünüyorum. Şu anda ilk yol gelişi. Yuh! Bence oldukça fark var. Evet, demek ki ne demekmiş? Board'unuzu on beş senede dört kere değil, çok daha fazla waxlatmanız gerekiyormuş. Benden tavsiye. Ben bu konuda yanlış yapmışım çok. Evet, bıçaklar da, bıçaklar da gömülüyor. Tamamdır. Board'unuzu nasıl vaklarsınız, vaxlarsınız ve niye vaxlarsınız bölümü bitmiştir. Umarım faydası olur. Gidin board'unuzu vaxlatın sezon sonunda. Evet, bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı, paylaşmayı eğer videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa. Evet, diğer iki videolarda görüşmek üzere. Ben Alphan Ecevit ve önümde kayan iki kişi, annem ve babam, Metin ve Tarhan. Diğer iki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.